Arkadaşlar, Vray içerisinde bulunan Vray fur özellikle kıl ve tüylü gibi modellerin oluşturulması için kullanılan bir geometrik nesne. Bu nesneyi kullanabilmek için mutlaka oluşturduğunuz geometrinin segment sayısının fazla olmasına dikkat edin. Segment sayısı düşük olduğunda burada oluşacak tüylerin sayısı, geometrilerin sayısı buna paralel olarak az olacaktır. Bu nedenle ben burada plane'i oluştururken, yani şuradaki kullanacağımız halıyı hani shaggy halı detaylı, uzun tüylü halı şeklinde oluşturmak istiyoruz. Bu halıyı oluştururken buradaki segmentleri fazla tutmaya çalıştım. 20-50 gibi. Ve bu segment sayısına paralel olarak da tüy sayısını fazla oluşturduğumuzu göreceksiniz. Şimdi nesne seçiliyken V-Ray toolbar'ın üstünde bulunan buradaki Vray fur ikonuna tıklıyorum. Bu şekilde standart ayarlarda bir Vray fur oluşturuyor. Buradaki tüyler şu andaki uzunluğu 15 santim, çok fazla tabii. Bunu 8 gibi yapalım. Thickness değeri buradaki tüylerin her birisinin kalınlığını belirtiyor. Ben bunu 0,2 santim olarak geçiyor. Yani 2 milim kalınlığında. Biraz fazla kalın gibi görünüyor. Bunu 0.1 yapalım. 0.1 yaptım. Bunun dışında Knots buradaki geometrinin kaç defa büküleceği ile ilgili detaylar. Bunlara çok dokunmuyorum. Buradaki asıl tüylerin sayısının, yoğunluğunun sayısını ayarlayan ayar buradaki ayardır. Bu ayar arttırdıkça tüylerin yoğunluğu artıyor. Ben şu anda 5 gibi yapayım. Şimdi bir test render alalım ve tüylerin durumunu görelim. Tabii test render ayarlarını default ayarlarda yapıyorum. Dikkat ederseniz herhangi bir ayar içermedi şu anda. Bunun üzerine herhangi bir materyal uygulamadığımız için mevcut olan buradaki nesnenin rengi neyse o renkte yaptı şu anda. Buna bir de materyal tanımlayıp atacağız az sonra. Bu arada yeri gelmişken buradaki V-Ray Frame Buffer üzerindeki ikonları kullanmak gerektiği durumlarda mesela buradaki ikona tıklayarak mouse'unuzun bulunduğu konumun render'ın önce o noktadan başlamasını ve o nokta etrafında render'ın tamamlanmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi zoom yaptığımızda buradaki gördüğünüz tüylerin sayısını ve yoğunluğunu fark etmişsinizdir. Şu anda tabi render tam bitmediği için bunu göstermiyor. Az sonra göreceğiz onu da.
Render ayarlarımızı hızlı bir ayar seti şeklinde V-Ray Quick Settings'e girmek suretiyle V-Ray Interior olarak seçelim. Şuradaki gölge ve ışık kalitelerini biraz arttıralım ve render diyelim. Irradiance Map Light Cache ikilisini kullanıyoruz buradaki ayarlarda, dikkat ederseniz. Bu ayarlarda render yapıyoruz. Bu render ayarları test bir render için yeterlidir. Şu anda sahnedeki nesnelerin herhangi bir tanesine biz materyal tanımlamadığımız için dolayısıyla çok da net bir fikir edinemiyoruz. Evet, render şu anda çıkmaya başladı. Tabii ki tüyleri burada materyal atmadığımız için tüylerin buradaki detayları hakkında net bir fikir edinemedik. Şimdi buna stop diyelim. Materyal tanımlayacağız. Buradaki halımızın beyaz olmasını istiyoruz ve beyaz tüylerden oluşan bir halı. Materyal editöre gelmek suretiyle bu arada materyal editörümüzü iki şekilde de kullanabiliyoruz. Slate veyahut da Compact. Ben burada mesela Compact Materyal Editörü de bir taraftan kullanımını göstermek adına açayım. Buradan öncelikle kullandığımız render motoru neyse ona paralel ışık, materyal ve render ayarları kullanıyoruz. Mesela nedir bizim kullandığımız render motoru şu andaki V-Ray. V-Ray'in materyallerini kullanıyoruz. V-Ray'in ışıklarını kullanıyoruz. Ve V-Ray buna bağlı olarak diğer nesneleri, geometrik nesnelerini kullanıyoruz. Her render motoru bu tür özellikler barındırıyor ve dolayısıyla o render motorunun özellikleri içerisindeki geometrileri, ışıkları ve materyalleri kullanmamız gerekiyor. Yapmamız gereken işte. Şimdi sol tarafta V-Ray kısmında V-Ray Material var. Bunu alıp sürükleyip sol taraftaki alanda, sağ taraftaki alana bırakıyorum. Buna isim vermek isterseniz şuraya çift tıkladığınızda yan tarafta Navigator kısmından buraya isim verebilirsiniz. Mesela Shaggy halı diyelim. Shaggy halı dedik. Ana bir renk belirlemek istersek mesela buradaki butona tıklayarak da rengi tanımlamasını yapabiliriz. Beyaz bir renk olsun istiyorum. Hafif şu tonlarda olsun. Hafif de yansıma yapsın. Çok az. Çünkü sonuç olarak buradaki nesne, yani halı hafif naylon nesnelerden de, naylon tüllerden de oluşabiliyor. Bir yansıma var. Dolayısıyla buradaki yansıma değerini reflect kısmına tıklayarak bir miktar ayarlıyorum. Ardından reflect glossiness'i 0.8 gibi bir değerde ayarlayabiliriz. 0.8 fazla olduğu gibi. Buradaki topa çift tıklayarak Gördüğünüz parlaklığı etkisini sahnede gösterebiliyoruz. Şu anda background'ını aktif ederek etkisini burada daha net görebiliyoruz. Bunu biraz daha düşürüyorum. 0.5 gibi bir değerde ayarlıyorum. Bu kadarı yeterli. Şimdi bu oluşturduğumuz materyali nesneye uygulayacağız. Hangi nesne? V-Ray Shaggy'ye. Buradaki tüyleri seçtikten sonra bakın seçtiğimiz nesne Vray fur olarak görünüyor. Buradan Assign Material to Selection butonuna tıklayarak bunu uyguluyoruz. Bu uyguladığımız materyali aynı zamanda alttaki V-Ray Plane'e de uyguluyoruz arkadaşlar. V-Ray Plane'e uygulamazsak problem oluyor bu arada. F3'e geçerek bunu bu şekilde seçebiliriz. Bazen burada seçme işlemi zorlaşabiliyor. Şimdi F3'e basarak buradaki plane'i seçtim. Ve aynı şekilde oluşturduğum materyali buna da uyguladım. Tekrar V-Ray Render ikonuna tıklayarak V-Ray'de bunu render alınmasını istiyorum. Tabii şu anda sahnedeki diğer nesnelerin de renklerinin yansıyan ışıkları, ışık tonları, bunlar hepsi bu nesne üzerinde oluşan materyalin etkisini bizim net olarak görmemizi sağlamaz belki, engeller bir miktar. Ancak bize bir fikir veriyordur. Şu anda tabii ışığın şiddeti de çok fazla. Bu nedenle şu sol taraftaki ikona tıklayarak Expose ayarlarıyla bir miktar ışığı kısalım. Şu şekilde ışık tonlarını kısalım. Bakın şurada biraz detaylı baktığımızda ışık buradaki halının tüylerinin daha net olarak görebiliyoruz. Şimdi zemine bir materyal tanımlayıp ardından duvarlara, diğer nesnelere materyal tanımlayıp uyguladıktan sonra bunların daha gerçekçi olduğunu, daha gerçekçi duracağını göreceksiniz.